Selamünaleyküm cümleten hayırlı şifalar diliyorum efendim. Kars'tan katılıyoruz hanımımla beraber. Biz buraya gelmeden önce kendim kararlıydım ama kızımın tarafından bir vesile oldu. Allah razı olsun. Oğullarım bırakmıyordu. Aman baba oraya gidersen işte şöyle olursun, böyle olursun falan. Biz biraz kararlı olduğumuzdan ötürü Kars'tan kendi arabamızla oğlum beni yalnız bırakmadı. Kars'tan buraya kadar arabamla getirdi. Ve getirdi buraya teslim etti. Kendisi otobüsle aradım geri döndü Ankara'ya, ondan havaalanından gidecek. Efendim geldiğimizde hanımım da ve ben de çok büyük bir şeyler vardı. Ameliyat geçirmiştik. Geçirdiğimiz ameliyatlardan şifa değil, zehir kustuk. Bir prostat ameliyatında 9 aydır onun ızdırabını çektim. Buna inanın. Buraya geldikten sonra bende büyük de bir şekerim vardı. O şekerde 5-6 tane hap alırdım. Bak samimiyetimle söylüyorum. Buraya geldiğimizde o şeker haplarını bıraktım. Elimde hem tansiyon aletim vardır, hem de şekeri ölçme aletim vardır. Şekerimi ölçüyorum. 5-6 tane hap aldığım zamandaki şekerim aynı seviyede. Nereye gitti bu? Kime borçluyuz şimdi? Evvel Allah Marangin. Allah razı olsun. Ben bunu böyle söylerken ama bir temennim vardır. Samimi söylüyorum. İsmail Bey oraya dokundu. Öyle bir temennim var ki en büyük bir şekilde başarılar, en büyük bir işletme bir yerine adını açıp çalıştırmayı istiyorum ben. Yani parayla bilmem artık kirayla adımı değil de özel olarak kendi adına yapıp böyle bir işletmeye sahip olmasını Allah'tan temenni ediyorum arkadaş. Sizin de huzurunuzda.
İnşallah. Dua ol yerine getir.
Allah'ın izniyle. Ama geri döndüğümüzde hala telefonlara cevap veremiyoruz. Telefonlar üst üste, bir baksanız telefona bakıyorum, cevapsızlar aradım, yığılmış aradım, sayısını sayamam. Bir ara birisi aradı giriyor devreye, ya ne oldunuz anladım ya Allah aşkına, ya baba, dayı, amca, dede falan anladım mı? Ya bulamıyoruz sizi anladım. Kardeşim 24 saatin 24 saatinde 3 saat benim uykum yoktur. Samimi söylüyorum. Buradan beraber ayrıldığımızda benim de özel işlerim vardır. Hani bu yaşta ben boş mu duracağım? Herkese temennimle diyorum. Gece namazlarına dikkat edin. Tabi olun. 5 vakit namaz farz olmadan önce teheccüd namazı vardı.
Kapanın, Allah razı olsun. Ekipler böyle bir şey yaradım bulduğumuzda. Ben bunu 71 yaşındayım. 71 senenin 10 senesini çık çocukluğuma, ki çocukluğumda diriydim. 60-70 yaşlarındaki ihtiyarlarla beraber oturur kalkardım. Hep onları dinlerdim.
Baston ne oldu hacı?
Pastor aradım yanımda ama aman bir nazardan korkuyorum belki, anladın mı? <laughs> Yine ihtiyatan elinde gezdiriyorum yine.
Gidince atacağım diyor. İhtiyaten.
<laughs> İhtiyatan gezdiriyorum yine.
Evet.
Allah sizden razı olsun. Temennim, temenni bir ifadenizle diyorum. Tekrar tekrar üzerine vuruyorum inşallah. Sahip olacaksınız. Ahmet Maranki Doktor Bey'in kendi özel yerine geleceğim için defa.
İnşallah dua olsun. Hadi bakalım.
İnşallah. Haydi bakalım.
Amin diyelim. Çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Memlekete, çocukların hepsine selam.
İnşallah.